İşte dört yıllık evli Ayşe Gelin'in çeyizi. Tığ işi şal ve örgü yelekler, rengarenk oyalarıyla göz alıcı yazmalar, serum oyalı ve dantelli havlular, taş işlemeli ipek bohça, dantelli pike takımları, damat kahvesi seti, söz merasimi hediyelikleri ve amber camlı gaz lambası gelinimizin çeyizinin kıymetlileri.
Bursa'nın kızı, Bursa'ya gelin gitmiş Ayşem, dört yıllık evli, çeyizinin başındayız. Valla göz dolduruyor, ne diyeyim. Şunu çok sevdim. Hareketli şeyler değil mi?
Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taş. Sesin güzel değil Deniz canım.
Olsun. Biz bulduk eğlenmenin yolunu. Çok güzel hatıra saklıyorsun dört yıldır.
Kınamda e, kullanmıştım bunu. Atmadım. Duruyor.
Atma, ay çok şık.
Evet.
Şöyle baş köşeye koyar mısın hayatım bunu lütfen Ezgi'ciğim? O mu dikkatini çekti? Nasıl bir çeyizi?
Evet, biraz dikkatimi çekti.
Dört yıllık gelin olunca böyle bir çeyiz bekliyor muydun? Yeterli mi, az mı?
Yani genel anlamda beklentimi karşılayan bir çeyiz oldu. Bunun da dantelleri güzel, eskilerin dantellerine benziyor.
Çok şık.
Hoşuma gitti, dikkatimi çekti.
Hiç kullandın mı? Kullanmadım.
Hayır.
Ezgi Hanım, şunu ben takmak istiyorum.
Tak Hilal'cığım.
Haftanın kraliçesi olarak. Evet,
Bunlar hazır galiba.
Haftanın kraliçesi ilan etti kendini.
Hazır sanırım bunlar.
Göreceğiz kim kraliçe
Kendi kendine haftanın
Hayır
olacak.
kraliçesi ilan etti.
tatlım, burada haftanın kraliçesi ben varım bir kere, tamam.
Sana da takarız canım, sana da takarız.
Sırayla arada paylaş.
Ay gerek yok canım.
Arada paylaşırız.
Kendini iyi hisset de sen.
Benimki bana yeter.
Çok hissettim. Teşekkür ederim.
Haftanın kraliçesi senin çeyizinin başında.
Evet, çok tehlikeli.
İlk günden ağırlığını koydu Hilal.
<laughs> Tebrik ederim.
Hı. Çok hoş gerçekten ama değil mi?
Evet, rengi de çok güzel.
Evet.
Çok güzel ve bu nedir yani? Bu nasıl göz alıcı bir oyadır?
Öyle. Bunu kim yapmıştı? Bunu annem yaptırdı çeyizime.
Çok güzel.
Evet.
Maşallah.
Yani bunun aynısı bende var zaten, pek ilgimi çekmedi.
Bir de ben dış ses şunu alabilir miyim acaba?
Biz aynı
Kahverengi olan. Evet, onu.
Evet, o yüzden pek ilgimi çekmedi.
taraftayız ya. Evet.
Bakar mısınız? Senin aynısı sende var mı?
Evet, daha büyükleri var.
Göreceğim. Öyle mi?
Evet.
Evet.
Ha, bu ne ki diyorsun yani?
Aynen öyle.
Neler diyorlar Ayşe?
E, Bursalı, Bursalı yok.
Sende de olabilir desene sonuçta.
Bursalı olunca e, yani evet benziyor, andırıyor, oluyor.
Ya genellikle çeyizler zaten birbirlerine benziyorlar. Hani oyalardır, normal yelek, patik, bunların hepsi zaten Bursa.
Evet.
Şunu mu diyorsun yani? Ben buraya gelmeden önce anons ettim. Bursalı gelinler, çeyiziniz gani beni çağırın geleyim dedim ve siz başvurdunuz geldim.
Evet.
Tabii ki öyle.
Aslında Bursa'daki bütün gelinler de çeyiz iddialıdır diyorsun öyle mi?
Evet.
Kesinlikle olmazsa olmaz.
Çok güzeller ama dört yıl geçmiş bohçaya bak.
Evet.
Bu nedir? Çok merak ettim ben de.
Bu benim nişan bohçamdı bu arada.
Bir şeye de benzetemedim.
Ha, bu ne? Yastığın başına geçiriyorsun galiba.
Bu pike e, yastık kılıfı başlı.
Evet şöyle başlığı.
Evet.
Ne bileyim, ilgimi çekmedi.
Bak orada da onları atar mısınız arkadaşlarım?
O bunun devamı galiba. Bunlar hazır mı?
Hangisi? Aha. Evet, bunlar hazır.
Hazır. El işi değil.
Ee, bunu Osmanlı ipeği Olarak biz aldık.
Evet.
E, Kapalı Çarşı'dan almıştık.
Rengi çok güzel.
Ve kendiniz işlettiniz.
Evet, o zaman da çok beğenmiştim.
Bu da el emeği mi acaba canım? Şöyle.
Evet, evet.
Evet.
Kim yaptı acaba?
Evet. Bunu e, anneannemin çeyizinden diye biliyorum.
Kaneviçe
Gerçekten.
Evet, çok eski.
Peki
Siz nereden göçmendiniz?
Bulgaristan göçmeni.
Bulgaristan göçmeni.
Evet.
senin yaptığın bir el emeği var mı çeyizde?
Şu seccadem var.
Ah güzel. Kendi yaptığı çalışma.
Evet, şöyle gösterebilirim.
Ay işlemiş, bakar mısınız maşallah.
Ay çok güzel, evet.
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 Çok güzel.
Onun
Güzel olmuş.
Seccade
haricinde
Hazır galiba.
demişken Ezgi Hanım şuna da bakabilir
Sizinkiler işlemeli mi?
Seccade onlar hepsi.
miyiz?
Bakınız, her şeye bakınız. Baksanıza çifter çifter yaptırmışlar.
Bunlar <laughs> yanlış.
Evet.
Namazgahlar bunlar.
Evet.
Tülbentler, havlu kenarları, oda
Mesela şu çok
Şunu
takımları.
güzel. Şu çok güzel bir şey, harika bu.
çıkaramadım da bakmak istedim.
Runner mı o?
Yok, e, havlu ama işi çok güzel.
Vay.
Evet.
Evet.
Ne işi diyorlar buna?
Gö- gölge işi mi?
Örgünün üstüne.
Yani ben tam bilmiyorum.
Hmm.
E, tabii seyircilerimize de sormak lazım ama bilen var mı aramızda?
Şu
Ben de
Ben de
an herkes çeyize
bilmiyorum.
Yok.
odaklanmış
<laughs>
Evet.
durumda.
Evet.
Yani benim çeyizlerim de herkes birileri yaptığı için benim hiç
Ay o da çok güzel parça.
İşte Ezgi Hanım, bakar mısınız
el emeğim yok.
Dış ses, şuradaki yastığı alabilir miyim?
şuna? Bu mevlüt örtüsü, bu gölge işi. İşte evet.
Bakın gölge işine.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Harika.
Bir yastıkta
Bir hafta kocayı.
Evet.
kocayın.
Bak işte bu kenarları işte.
<laughs> Evet,
Az
Evet.
evet.
önce sordun ya kırmızı. Hiç kullandın mı?
Hiç kullanmadım.
E nerede duruyor? Bu gardırobun üstünde mi?
Hayır, bazamın altında duruyor. Çok güzel paketli bir şekilde.
Adet yerini dur.
İlk defa açtım.
E bir kere serseydin şöyle bir kafayı koysaydınız.
Evet. Ya aslında bunu benim eşim e, annemden hususi istedi. Ben dedi, anne dedi büyük dedi yastık, uzun yastık istiyorum eşimle dedi.
Ya.
Ama hiç kullanmadık. Ben yani <laughs> evet.
Eşin hususi istiyor, sen sermiyorsun. Bir kullanın bence, kullanmadık demeyin.
Bu da bohça.
Ay çok güzel bir bohçaymış.
Şöyle incili, şuralarında incileri var.
Evet.
Ha evet şöyle.
Evet.
O kadar uğraşılmış, biz de sergileyelim.
Şurada dantellerim var. Dış ses verebilir misiniz?
Kızlar bakın burada ne buldum.
Dantel.
Ben uzak kalıyorum, her yeri
Eşine yaptığın kahve sunumu.
Evet.
kurcalayamıyorum ki.
Saklıyorsun bunu.
Evet, bunu saklıyorum. Bu e, istemede kahve, acı kahve içtiği fincan yaptım, bayağı yaptım.
Yaptın mı?
Çok tuzlu bir kahve yapmıştım.
Sözümüz söz diyor.
Bunları peki kim yaptı?
Bunları kim yaptı? Bunları annem ördü.
Hazır mı ya da?
Yok, annem ördü bunları, dantel bunlar.
Evinde çeyiz ürünü kullanıyor musun? Ki orada görüyorum ben.
Evet, kullanıyorum.
Komodinin üstünde, şifonyerlerin üstünde.
Hı hı. Kullanıyorum. Hatta çok kararsız kaldım. Ee, içeride de yemek masama da e, dantel atmak istedim aslında.
Hı hı.
Böyle konsolun önüne falan. Ama cesaret edemedim. Ee, evet, evet.
Yarışma için mi cesaret edemedin? Ama normalde kullanıyor musun?
Yani normalde de şu yatak odasındakileri kullanıyorum. İçeride e, daha farklı gördünüz zaten, onları kullanıyorum.
Hı hı.
Öyle.
Kıyafetin de çok hoş.
Evet, kıyafetimde e, Arnavut şalvarı. Ben kınamda giymiştim bunu. Eşime temen, temenna vermiştim. E, nasıl oluyor?
Nasıl oluyor o? Hiç şahit olmadım.
<laughs>
Bir Arnavut kınasına gitmemişim.
Hadi bize de gösterir misin?
Ben de hiç bilmiyorum.
E, iğne oyası bir mendilim vardı.
Hı.
Burada da vardı aslında ama Ee, işte böyle üç kere el öpüyorsun karşısında eşinin. Sonra böyle böyle <laughs> yapıyorsun. Böyle. İşte en son burada kavuşuyor. Tekrar yapıyorsun ve gidiyorsun. Eşinin elini öpüyorsun üç kere. Bu kadar.
O kayınvalideye yapılmıyor muydu?
Bu temenni oluyor.
Ben öyle biliyorum ama.
E, Ya şimdi o temenninin anlamı biraz böyle farklı. Ee, şu an tam heyecandan da hatırlamıyorum. Ama ben bir tek onu eşime, hususi bir tek eşime yapmak istedim. Yani o anlamı e, tek eşimle aramıza evet bağdaştırdım.
Yükledin. Bunu kına gecesi için özel diktirdin. Ondan sonra giyme fırsatın oldu mu?
Yok, e, bunu diktirmedim. E, bu yani şöyle söyleyeyim, akrabalardan böyle gelen, hani akrabalar arası dolaşan şeyler, evet.
Elden ele. Güzel.
Bu zaten Makedonya'dan gelen bir parça.
Yeleğin.
Evet, bu e, <laughs> bu da çok yani e, çok farklı
Mesela senden sonra
Benim tarzım olmadığı
şeyler.
gelin olacak birine sen vereceksin ve öyle
için.
Evet, aynen.
mi devam ediyor?
Evet, verebilirim isteyen olunca.
Çok güzelmiş. Kaç yılı vardır bunun o halde?
Ya şu altındakinin e, bir belki yirmi yılı vardır.
Şalvar bu.
Evet ama bu çok upuzun bir şal var.
Evet.
Yani buradan bir parçası var.
Öyle böyle dolamamışlar.
Böyle iki metre dolanıyorsun, bayağı bir şey.
Evet. Giymesi de zahmetli.
Evet, giymesi zahmetli.
Nasıl muhafaza ediyorsun bunu?
Bunu e, bu özel işte kılıfı var, ona koy- koyuluyor.
Naftalinlere falan sarıp. Hı hı.
Bunun da e, böyle geçmeli bir kalıbı var. Onunla muhafaza ediliyor.
Dört yıldır sende emanet.
Evet.
Senden kızına mı gidiyor yoksa illa akrabadan birine de verebiliyor musun?
Düğün olan mevcut cemiyetlerde, kınalarda, yakın akrabaların kınalarında giyiliyor.
Aa, çok güzel.
Evet. İşte öyle.
Harikaymış. Çok beğendim. Çeyizi nasıl sence hayatım?
Teşekkür ederim.
E, çeyizi güzel. Yani tam Bursa'ya yakışacak bir çeyiz bence.
Puan alır o halde.
Tabii tabii alır. Puan alır.
Sen dedin ki hayatım Gülçin, benim dikkatimi çekmedi.
Ya bunlar ne benimkinin yanında hiç dikkatimi çekmedi. Aynı ürün bende de var zaten.
Yarın bu arada, e, evet yarın göreceğiz.
Yarın gel de gel de gör beni hayatım.
Ya. <laughs>
Daha fazla mı, bu kadar var mı?
Yani bu kadar da var fazla da diye. Yarın gel gör ya.
Maşallah, maşallah.
Görelim.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Sadece yatağın üzerinde görünebilir ama altlarda dolu.
Evet, yani
Yani evet. Bunun altı yastıklarla dolu mesela.
evet.
Ee, şöyle takımlarla dolu, pikelerle dolu.
Pikeler, yani tek bir pike değil. Evet. Yastıkları da verebiliriz.
Baya bakar mısınız? Hı hı. Ellerinize sağlık. Emeği geçen herkesin. Çeyizi nasıl Ezgi?
Tülbentlerini hiç göremedik Ezgi Hanımcığım.
Onlar biraz bu tarafta kaldığı için.
Onlara da bakabilirdik.
Hı.
Şey şöyle bütün al istersen çünkü iğne oyaları var onlarda çok fazla.
Dağılmasın da evet.
Evet.
Bayağı da var aslında.
Evet.
Senin daha mı fazla bilemiyorum tabii.
Göreceğiz Ezgi Hanım ama benim için çeyizi yeterli.
Yeterli mi?
Çeyizini beğendim.
Allah'ım çıkarmadı bunu, aldı gidecek. Evine götürecek onu.
Kınamda takmıştım ben onu. <laughs>
Ya bana diyor ver ne olur.
Çok yakışmadı mı bana?
E, Ezgi Hanım'a bence
Çok gönüllü vermedi sana. Bence onu bir ev sahibine versen o taksa mı?
Vereyim mi canım?
Ver hayatım.
Ama ben de çok yakıştı da.
kıyafetine de çok yakışır.
Sen de çok yakıştı, onda da çok yakıştı.
Al sen bununla idare et.
Ha sen onu idare et.
Oo.
Gel gel günün kraliçesi. Benim günüm desen hayatım. Bir böyle verdi ama seni kırmamak için ev sahipliğinden gibi oldu. Öyle hissettim.
Evet, benim, benim günüm benim çeyizim.
Çok güzelsin.
<laughs> Evet, ben de size vermek istiyorum, böyle sinsi oldu ama.
Ay ay elden ele.
Evet.
Tak ablanı aşkım bak gel.
Ay çok yakıştı.
Karşımda gardırobun aynası var.
Harika oldu.
Ay teşekkür ederim.
Teşekkürler. Ay çok güzelmiş gerçekten, haklısın. Değil mi?
Değil mi Ezgi Hanım?
Tacınız eksikti, tamamlandı Ezgi Hanım.
Evet.
Tamamlandı.
Evet.
Evet, bir bu eksikti, bu da oldu yani. Puan alır mı senden?
Alır. Ama benim çeyizim daha farklı. Ardahan kızı Bursa geliniyim. Benim günümde görecek.
O kadar. Hem Ardahan var hem Bursa var işin içinde diyorsun.
Neler Ya. Evet.
Hangi gün sendeyiz?
Çarşamba.
Hadi bakalım, iddia büyük bu hafta. Bursa'ya geldik. Bütün gelinlerim birbiriyle ezeli rekabet içerisinde. Herkes yüksek puan alma derdinde çünkü büyük ödül yüz bin lira. Marifetini göreceğiz. Yemek masasına gidelim. Bakalım Bursalı gelinim, Bursa'nın kızı Ayşem'in yemek masası nasıl? Sunumları nasıl? Gelinler hep beraber görüyoruz. Hadi bakalım.